Burada insanlar işte nereden yardım gelmişse Sakarya, bilhassa öncelikli Sakarya'dan gelen yardımları Sakaryalı arkadaşlarımız büyük bir gayretle, büyük bir çabayla, gece yok gündüz yok, sobanın bu şeyin kenarında, sobanın kenarında, duvarın dibinde üşüye üşüye mevzuyu halletmeye çalışıyorlar. Büyük fedakarlık. Sakarya hakikaten bu işi yaşamış ve sonucunda çok güzel almış. Yani elhamdülillah Sakarya herhalde cennete gidecek. En önce onlar gidecekler. Öyle görünüyor yani. Çok müthiş bir şey. Burada gelen yardımlara bakıyoruz, o kadar tasnifi, o kadar düzenli yapılmış, o kadar ahenkli bir şekilde yerleştirilmiş ki biz hiç yorulmadan onları paket paket, ha, bu şuna lazım, bu buna lazım ve gönderdiğimiz her şey.
Zaten yazıyor. Ozan daha gençlik yollamış. 6 ay bebek diyor. 6 aylık bebek şeyi mesela.
Evet, evet.
Ona çabamız şey.
Tamam Tayfun, tamam.
O duygusallığı yaşıyorsun abi. Ya sizin yanınızdayız demişler. Depremi yaşadığı için her şeyle yansıtmışlar. Sadece eşya değil.
Evet Selçuk abi.
Evet, 8 yaşında.
Vallahi gözlem şunu söyleyeyim Sevde. Değişik bir duygu, anlatılmaz ya. Buraya gelmeden anlatmak olmaz yani. Tamam, ben yayından çıkacağım Sevde.
Tamam. Tamam, evet, sevgili izleyenler, kolay değil. 10 gün geçti depremin üzerinden ve 10 şehit.